Microsoft Whiteboard ile ilgili bir önceki videoda ciddi bir şekilde Microsoft'u eleştirmiştim. Sağ üstte göreceğiniz videoda tersine güncelleştirmeden bahsetmiştim. Yani bir programı daha kötü hale getiren güncelleştirmeden dolayı Microsoft'u eleştirmiştim. Bir program veya bir işletim sistemi güncelleştirildikçe daha iyiye, daha güzele ilerlemesi gerekirken Microsoft son zamanlarda hem Windows 11 işletim sisteminde hem de bazı programlarda daha kötüye güncelleştirmelerle götürüyordu. Windows 11 ile ilgili videolarımda bundan da bahsetmiştim. Whiteboard'la ilgili bir önceki videoda nelerin kötüye gittiğini detaylı olarak anlattım. Burada bahsetmeyeceğim. Fakat en önemli eksikliği belge yükleyemememizdi. Yani mesela bir PDF dosyayı beyaz tahtaya yükleyemiyorduk. Ancak Whiteboard'u kurumsal kullananların işte okul, üniversite, bir iş yeri gibi bu özelliği kullanabildiğini gördük. Yani bir nevi Microsoft bu özelliği, yani yıllardır Whiteboard'da olan bu özelliği paralı hale getirmiş ve bunu gizlice bir güncelleştirmeyle yapmış. Böyle bir tersine güncelleştirmeyle, yani programı daha kötü hale getiren ve en önemli özelliğini kısıtlayan güncelleştirme tabii ki olamaz. Yani bu bir güncelleştirme değil, bu bir kısıtlama. Siz bir program tasarlıyorsanız neyin ücretli, neyin ücretsiz olacağını en baştan karar vermeniz lazım. Bir programı oluşturuyorsunuz, insanlar buna alışıyor, yüz binler, milyonlar belki bu programı kullanıyor. Ondan sonra hop özelliklerini kapatayım, ben bunu paralı hale getireyim demek hiç de doğru bir şey değil ve bunu gizli gizli yapıyorsunuz. Tabii kullanıcılar da bunu şiddetle eleştirmişti. Bahsettiğim videoda bunlardan da bahsetmiştim. Microsoft her zaman yaptığı gibi yine geri adım attı. Çok sayıda şikayet gelince belge yükleme özelliğini Whiteboard'a geri getirdi. Benzeri durumları Windows 11'de de görmüştük. Windows 10'un en çok kullanılan, en çok beğenilen özelliklerini Windows 11'de göremedik. Çok şiddetli eleştiriler gelince, insanlar Windows 10'a geri dönünce Microsoft teker teker bu özellikleri geri getirdi. Peki yani insanlar bunu kullanıyorlar. İnsanları niye uğraştırıyorsunuz? Eğer bir karar alıyorsanız, o özelliği kaldırdıysanız onun niye arkasında durmuyorsunuz? Tekrar geri getiriyorsunuz. Gerçekten anlamak çok zor. Şimdi bir tane beyaz tahta açalım. Beyaz tahtamız açıldı. Yine tabii kalemlerde eksikler var. Eski versiyonda çok daha fazla kalem vardı ama bizim için en önemli şey şu belgelerin gelmesi. Şu belgeler önceki versiyonlarda yoktu. Bunu Microsoft kaldırmıştı. Şimdi belgelere tıklayarak rahatlıkla dosyalarımızı yükleyebiliyoruz. Şuradan bir tane PDF seçiyorum. Yine eskiden olduğu gibi bu PDF'in istediğiniz sayfalarını seçebiliyorsunuz. İsterseniz tümünü seçiyorsunuz, isterseniz istediğiniz sayfaları seçip Tahtaya yükleyebiliyorsunuz ki zaten belgelerin, eğitim dokümanlarının çoğu PDF. Siz bu özelliği kaldırdığınızda Whiteboard'un kullanışlılığı da büyük ölçüde gidecekti ve yine geri adım attı Microsoft. Bir kaldırıyor, bir geri getiriyor. Gerçekten büyük bir firmaya yakışacak bir olay değil. Ancak ben de artık Whiteboard'u kullanmayı bırakmıştım, bırakıyordum ki tekrar dedim bir güncellemeyi kontrol edeyim. Özelliğin geri geldiğini gördüm. Artık çocuk oyuncağına döndü. Özelliği kaldırıyorlar, geri getiriyorlar. Yeni özellikler bulmak yerine çok kullanılan özellikleri bir kaldırıyorlar, bir geri getiriyorlar. Evet, şuradan ekleyelim. Evet, seçtiğimiz PDF sayfaları yüklendi. Artık bunlar üzerinde, bunların yardımıyla derslerimizi anlatabiliriz. Böylelikle Whiteboard'un güncel versiyonunun en büyük eksikliği kapanmış oldu. İnşallah ileride tekrar bu özelliği Microsoft kaldırmaz.